Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese günaydın. Sizlere Salih'in horozlarının sesini dinleteceğim ama şimdi sustular. Heh. Burada dört tane horozu var arkadaşlar. Yukarı kendi horozumuzu ayırdık. Tavuklarla burada yatıyorlar. Yoksa ki bizimkiyle kavga değil. Bizimki geliyor buraya telin yanına. Bura benim dercesine telleri dıklıyor böyle gagasıyla. Kavga diyor onlarla. Bizim horoz da yukarıdan karşılık veriyor ona. Sabahın erken saatler arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi sessizlik. Bu sabah galiba bol bol horoz sesi dinliyoruz. Evet arkadaşlar, Salih geldi şimdi. <laughs> Horozlara bakıyor. Salih, dışarı çıkartmıyor mu onları?
Hey.
Dışarı çıkartmıyor mu? <laughs>
Ana geliyor.
Ulan Salih.
Nerede gelse gidiyor. Gidiyor lan.
Dur. <laughs>
Oğlum gitme dur.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Salih'in horozları. Bunlar yabancı olduğu için dışarı salıvermiyoruz yani şimdi. Bizimki, bizim öbürkü de kırmızı bununla gibi.
Şunu motorun tahtasına koy.
O da kavga diye bunlarla.
Motorun tahtasına koy.
Gel.
Oğlum gitme o ya.
Salih yine gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kanatlı hayvanlarından vazgeçmiyor.
Oğlum gitme o ya. Dur. Kaçarlar şimdi. Yabancı orası bunlar.
He?
Orası da yabancı kaçarlar.
Dur dokunma Salih, kadar dursun dur.
Bir kere kaçarlar ne gidelim gel.
Gel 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 gel.
Gel oğlum gel. Gel. Gel gel. Gel.
Tamam Salih yeter, iyisin de yeter. Karabaş.
Ha. İyi yere.
Gel.
Elini. Oturuyorsun ya. Bakacaksın.
Salih'in için bunlar çok değerli arkadaşlar.
Ya doğru attın. Bakın.
Dolaşıyor bunları, bakıyor.
Bir boşaltma şurayı.
Salih horozla da bayağı büyük la.
Şundan büyük.
Etli değil mi?
He?
Etli diyorsun horozla.
Lezzetli canım onu şunu iyi.
Satacağım bunları.
Hey.
Satacağım mı?
Bunları vermem ben ucuz fiyatı.
Neyle?
Ucuz fiyatı vermem ben bunları. Vermem.
Tavuğu olanlara sat Salih. Damızlık böyle. Birer tane.
Ama olan da ben öyle vermem ucuzu.
Ucuza vermez misin? Vay be.
Bu ne iyi olur yani. Baksana ki şu ne iyi. Şunu da iyi.
Tabii canım.
Dört. Dört tane şey olur. Et de baksana ki.
Bu büyük soru Salih. Bizimkini belki de döver şu. Büyük. Bunları ayrı tutuyor arkadaşlar tavuklardan, horozlardan.
O gel şimdi gel nerede gel.
Hangisi bizimki mi?
Ha.
Bizimki aşağıda.
Salma şuraya doğru bakalım. Biraz da salma biraz şuraya doğru.
Fazla salma Salih.
Ya ya salma. Anam.
<laughs>
Ya ya şeye salma şuraya doğru gitsin. Gelsin de şöyle.
Dangalak bununla ya.
He?
Bizimkini döver de Salih, etme oğlum etme.
Yo yo dövmez o korkma. Korkmaz korkmaz da dövmez. Gelse döver. Yaramaz yapar eder ikisi birbirini.
Onlar horoz küsmesi ayrılmıyor diyor.
Hey.
Bunlar burada dursunlar, bırak oğlum.
Onu da götürelim.
Baksana kendi kendilerine havalara giriyorlar.
Ha.
Kış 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 kış.
Onu da götürelim ya.
Neyi?
Bizim orası da götürelim.
Yo oğlum yo.
Çalış yeterli.
Yo.
Çalış yeterli.
Arkadaşlar rahmette başladı gördüğünüz gibi.
Bu ne abi?
Buz doğmuş buz. <laughs> Kendi aralarında bile kavga diyorlar. Gel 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 gel. Salih kaçar aldın bunları?
Ne oğlum? Baş fiyatı ya.
Fiyatını söylemiyor arkadaşlar.
Fiyatı demiyorum ben.
Söylemiyor mu?
Ben demiyorum bırak fiyatı.
Arkadaşlar damı gördük, koyunları ot verdik, yem verdik. Aslı'nın sesini duyuyorsunuz yine bağırıyor içeriden. Salih'in küçük boynuzlu kuzular da var onlar. Büyüdüler gayrı. Tam biz tavukları, horozları Salih unuttu dedik.
Hadi gayrı arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar. <laughs> Salih bunları neyle götürdün? Çuvala mı koydun?
Ha.
Dördünde çuvala koymuş gelmiş Salih arkadaşlar.
Gel.
Hadi girin gari. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Girsin gari.
Yağmur başladı maşallah.
Hey. Hadi gari.
Onunla kavga etmez de Salih.
Açalım.
Kendileri alışkın. Dördü de bir yerde yetişmiş.
He?
Dört tanesi de bir yerde. Aynı kümesin hayvanı. Onunla kavga etmezler. Dört tanesini de aynı kümeste büyümüşler arkadaşlar. Bunlar civciden sahipleriyle konuştuk.
Yağmur yağıyor.
Yağmur başladı. Gördüğünüz gibi kümesi kapattı Salih. Ne ettin Salih?
<laughs>
Kümesi kapattın.
Ha, kapattım.
Koydun mu Salih?
Ana yimledi horozları.
Koydum ya.
Köpeğin minderi ıslanmasın.
Köpeğin süngerden döşeğe var, basa orada.
Döşeğin ıslama.
Oraya girmeyeyim oraya.
Hı?
Oraya girmeyeyim köpek.
Girer o Salih.
Oraya girmiyor yağmurda.
Altına gel.
Salih.
Çocuklar.
Minderini şuraya koy.
Oraya minderini koydum.
E şimdi size verdik kızım biz.
Şuraya kalktım.
Niye oraya kalkıyor?
Aslı.
Örteyim mi şurayı?
Kızım. Ne yana?
Şuraya diyorum, gör, dışarısını görsün yani.
Dur su koy onlara.
Yağmur başladı hamdolsun. Allah'ım bir damlasına koymadı. Salih şunu odun muydu lan? Bunlar ne?
Ha, tamam. Tamam ben.
Horozların işi bitti Salih.
Heh. Salih.
Anne.
He?
Buluyor da diyorum ya. Kırmızı kırmızı dört tane.
Sen ne diyorsun? Salih dedim. Etme oğlum dedim. Bir de bak.
Tam unuttu dedik değil mi?
Tabii.
Çuvala koymuş gelmiş.
Buraya. Taksiyle buraya götürdüm çuvalını.
Hayret bir şey ya.
Salih. Aklıma geleni yaptı. İnsanı.
Horozlarıyla, tavuklarıyla arkadaşlar. Kuzularıyla mutlu Salih.
O da onlardan mutlu oğlum. Herkesin bir mutlu olduğu bir şey var.
Ne yapacaksın?
Heh. Salih, şu kutudaki şu odunları da alalım şuradan.
Yem al gari hadi. Gel yem al gari.
Ne? Ne mi?
Boş ver bırak odun dedi.
Anne.
Islanıyor.
Kaça aldın diyorsun, fiyatını söylemiyor horozun.
Yok ya fiyatını boş. Gerek.
Satıyor mu diyorsun, ucuz vermen diye.
Fiyatını niye söylemedin Salih?
Fiyatını söyleme.
Bak.
Ha.
Neden?
<laughs> Ucuz vermen diye ne?
Vermem size onları ben.
Sıkıntı mı var? Niye söylemiyorsun?
Yok. Vermem öyle değil. Ne güzel bir şey.
Horozda dördü üç yüz elli milyon. Yalanı gerçeği yok.
Yağmur yağıyor ya kızım, nereye gideceksiniz yağmurda?
Karaman. Karaman Salih'i bekliyor. Gel. Ne ettin kızım sen? Gel. Aslı. Aslı yeme bağırıyor arkadaşlar. Bunlara arpa veriyoruz. Palet yem. Düvelerin yeminden bununla da yiyelim. Gel. Bağırıyor baksana, demin diyorum yonca verdik daha.
Yedik, yemişlerdi. Ben de ineği sordum.
Geliyor Salih yine.
Gel, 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 gel.
Yağmur yağıyor artık. Bunda yağmurda yatarlar.
Herkese ben bunlara verdim o der.
İlk bunları görüyoruz arkadaşlar. Hayvanlarımıza gelince bunları veriyorum ben sabahleyin. Sonra Salih geldi işte.
Şu ağılda elli sene, altmış sene, yetmiş sene belki de.
Hele. Ne seyisler, ne koyunlar, ne keçiler buradan.
Hiçbir ses eksik olmadı. Bu sene düşündük. Yine yapamadık, yine biraz daha. Koyun ses
Koyun sesinden buradan vazgeçemedik arkadaşlar.
yok. İlla ki onların sesini duyacağız.
Ne diyor ne?
Koyunla Salih'in horozları var.
Horozları var bak. Yadigar burada.
Almak isteyene horozları kârsız verir.
Hayır ya, hayır olmaz.
Niye Salih?
Satmaz ana.
He?
Satmaz o horozları.
Gel seni. dört yüz kağıt isterim olur bu.
Verelim Salih.
Ne?
dört yüz kağıt.
elli bin kâr kâr mı alıyor?
Ana.
dört yüz lira şeyi.
elli lira kâr edeceğim diye arkadaşlar
Ya.
Ne olacağımız Salih?
duydunuz.
elli milyon alsan ne olur?
üç yüz elli verince ben zarar ederim olmuş.
Aynı parayı veriyorum, aldığım parayı.
Ya aldım burada elli daha isterim dört yüz olur. yüz yaparız yani.
Veren olursa verirsin, vereme, veren olmayı zorla almaz.
Satırım dört yüz lira satarım.
Bizim Salih pahalı alıyor, ucuz satıyor.
Yiyeceğim dedin ya Salih.
Aldım kafam keserim, çatarım kafam benim.
Ne ettin oğlum sen? Yadigar.
Evet.
Ben bunları bir tek bir tek yiyeceğim dedik, bak öteye kadar kıyamıyoruz kesmeye.
Sorma ya, neyle ötüyele.
Evet.
Bana canını götürme.
Demin geldim ana. Bir ötüyele bir ötüyele.
Canım. Bana canını götürme Salih. Ben onları kıyamıyorum.
Keserim onu ben kafam olsa satarım.
Benim gözüm görmesin.
Satarım belki de böyle olmaz. Ya satarım ya keserim.
Canlı bir şeyi bana gösterme. Hiç. Yonca baksana şey.
Koyun ötüyele ana.
Mis gibi kupkuru.
Yoncayı Sefa abi yapıyor maşallah var ya.
Sağ olsun vallahi.
Allah razı olsun. Sefa abi bir tane ya.
Ne bir tek çürük. Hiçbir şey hatası.
Bak kaç tane yonca balyası aldık. Ne bir tane küf çıktı içinden, ne bir tane. Yani ben ondan ekmek yiyorum abisinin diye. Sana ben kötü mal verir miyim diye.
Maşallah yapıyor vallahi.
Benim de ekmeğim diye yonca balyasından diye.
Yonca'nın dilinden anlayan
Evet.
derse
Sefa abi Ayvalı arkadaşlar. Ayvalı köyünden.
maşallah çok dürüst, çok.
Çok dürüst bir insan gerçekten de.
Ben tanıdım yani gerçekten tanıdığıma çok memnun oldum. Çünkü kaç defa balya aldık. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamadık.
İki ton mu aldık Fatih? İki buçuk ton mu?
Yani
Bu yılda yiyene yaz boyu yediler. Kuş da yiyene, hayvan da yiyene, hayvan da yiyene.
hayvanlarımıza veriyoruz ona.
Tam yiyeyim yerine.
Baksana bu Karamanların boynuzları motosiklet gibi uzadı, bunlara Karaman diyoruz biz. Yani cinsi ırkı arkadaşlar Sinop Boyabat tarafında var bu koyunlardan. Ben gördüm Sinop'ta çalıştığımda. O zamanları eskiden iki bin on birde iki bin on dörde kadar falan üç yıl Sinop'ta çalıştık. Ee, o zaman orada da görüyordum bu koyunlardan. Boyabat tarafında da oluyor genelde. Böyle.
Hayır, nereye kısmet oluyor bakalım bu koyunlar Fatih?
Genelde bizim koyunlarımızı biliyorsunuz işte. Ne yani?
Nereye kısmet oluyor bu koyunlar?
Gayrı valla nereye kısmet olur? Salih kurbana kadar durduracaksın diye.
Bilemiyorum ki o zamana kadar durdurabilir miyim?
Yani.
Bıkmasa belki.
Baharda işle başlayınca değil mi böyle içeride şey demeyiz.
Baksana şunlara. Minik kuşlara baksana Fatih.
Küçük kuzula büyüdü onunla.
Baksana bunlar ekiz idiler baksana. Bu kadar büyüdüler.
Geldiğinde yumruk kadar bir şeydi kız o.
He. Bak maşallah bu tek emdiği için
Tabii ana sütü yara işli.
onunla ekiz sütleri az kalmış onların.
Ya ekiz kuzunun ana sütü az oluyor.
Ya.
Bak Yadigar yanına gel yana.
Hadi sen de ye. Sen de ye oğlum hadi. Hadi.
Heh. Yadigar da yiyeceğim diye bak ya arkadaşlar.
Sabah kalkınca erken bunlarla mis gibi iyi oluyor. İnsan yattıkça kafası böyle kalkmıyor.
Tabii ya.
Sabah namazını namazını kıldığımı doğru yürü damar.
Hayvanlarınızın içinde arkadaşlar.
Tavuğun, köpeğin hepsi sırada Fatih. Hepsi seni bekliyor. Nereye yatacak?
Ne diyorsun Salih?
Hı?
Ya sıra sıra hepsini.
Hey. Tamam gari hadi.
Yağmurumuz da başladı hamdolsun. Yağıyor. Kaç aydır yağmadı.
Salih tamam gayrı diye arkadaşlar. Tamam mı Salih?
Tamam.
Gidiyoruz gayrı.
Tamam gari, gari kapıyı örteceğiz.
Tamam Salih kapıyı örtelim diye arkadaşlar. Kuzularımız yoncalarını yesin. Artık biz de damımızı taşımızı gördük. Köyde öyle dedi, derler yani köylüler. Gülüğümüzü cücüğümüzü doyurduk derler. Polatgil'i çekmedim. Ee, şimdi ineklerimizi. Onları da doyurduk.
Doldum ya. Oynar su kattım ya.
Şimdi artık Yumurcak dedem birazdan uyan arkadaşlar. Sabah namazından sonra biraz yatıya. Sonra da kahvaltımızı yaparız.
Hadi.
Tamam Salih, çıkıyorum artık.
Bak. Kapıya bile Kaldın içeri.
Salih üstüme kapıyı örttü arkadaşlar.
Çabuk çık.
Salih aç kapıyı.
Heh.
Buraya mı kilitliyorsun beni?
Ha seni. Hadi.
Geliyorum dur. Salih. Senin horoz da gelmiş buraya lan.
Kavga diyor onlarla.
Değil mi ne? Dün ben de gördüm.
Telden ağrı onları meydan okuyor.
Meydan okuyor ama seni dördü döverli oğlum.
Şeyi götürelim.
Onunla civciden dördü beraber büyümüşler.
Doğmaz doğ. Doğmaz dedi.
Bir kere pazardan bir, bir horoz aldıydık arkadaşlar.
Karşılıklı diyelim Fatih. Hadi.
Köye geldikten sonra bir kavga bir kavga bunları zor ayırdık. Olmuyor yani. Ha ötün ötün ha. Salih bura bizim diyelim la.
Ha.
Fatih karşılıklı mana diyorlar onlar.
Şey bizimki telin dibine gidiyor. Dün gördüm ben. Bak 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 bak. İbilerin hiç sesi çıkmıyor ne.
Bir tek birini hediye yolladık bu yere. Gel. Gel.
Ulan Salih kafana göre satıyorsun yani ibi ya. Arkadaşlar rızası olmasa mümkün değil Salih'in.
Bir sattım gitti. Bunu da satacağım.
He?
Bunu da satacağım sana. Bunu da satacağım.
Onu da yiyelim ha Salih. Olmaz mı?
Yok olmuyor. Bunu da satacağım. Bu da gidecek. Hadi.
Arkadaşlar Salih'in işte aklı öyle yani. Bildiğiniz gibi Salih tanıyorsunuz. Koy Salih içeri koy.
Yok yok bırak yürüme.
He?
Yok yok yürüme.
Onun para işe yaptığından değil yani. Bazen horoz alı tavuk alı aynı paraya satacağım diyor uğraş. Onu seviyor yani işte arkadaşlar. Salih küçükken menenjit hastalığı geçirdi.
Hadi gari baba hadi.
Onu da söyleyeyim, takipçilerimiz soruyor bazen.
Hadi gari. Gittim.
Tamam kapalı diyeyim gayrı Salih. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bu sabahlıkta bizden bu kadar. Başka bir videoda. Salih bunu boyun ötüyor la.
Mozart mı ne lan bu?
Ne buldun orada yine? Hoşça kalın da Salih.
Hoşça Hoşça kalın.
Bak. Kamerayı el salla.
Güle güle.
Hoşça kalın arkadaşlar.
<laughs>